Hepinize selam civcivlerim. Bugün sizlerle birlikte Küçük Kız birinci bölüm çekiyoruz. O zaman hadi başlayalım. Bak seni gıcık kız, seni gebertirim ha. Bak burada yaşayacaksan diyorsam burada yaşayacaksın, anladın mı? Anladın mı beni? Beni çirkin kız. Anladım. <laughs> Burada yaşayacaksın. Al bunları da ne halin varsa gör. Ben ne yapayım sen? Sen benim çocuğumsan. Git. Keşke seni almasaydım evime. Üf, gıcık. <laughs> Ben şimdi ne yapacağım? <laughs> Şurada yatayım bari diyeyim. Neyse ben böyle ağlamak yerine bir şey yapayım. Ay çok da ağır bu yastıklar. Gezeyim bari. Şuraya bakayım. Aa! Aa! Bu kim ya? Aa! Hemen koşayım koşayım koşayım. Çok korkuyorum ya herkesten. Burada böyle bir şey var. Bu kapıyı açılmaz ki bu kapıda. Aha, anahtar lazım sanayım. Aa, burada bir anahtar var. Kapının üstünde alayım. Açayım. Aa, açıldı. Gerçekten de açıldı. Hemen içeri bakacağım. Çok heyecanlıyım. Kapı... Oha, kapıyı kapatayım da bir. Oha, harika burası. Burası sanayım terk edilmiş bir yer. Oha, inanamıyorum. Ay çok güzel burası. Şöyle böyle yastıklar yerleştireyim. Heh. Tamam, çok güzel. Burası çok güzel bir yermiş. Bu arada arkadaşlar çok hastayım. Burnum, e, burnumu çekmemde bir sıkıntı varsa videodan hemen çıkabilirsiniz. Çünkü çok hastayım dediğim gibi. <gasps> Burada çok güzel oyuncaklar var. Hemen oynayayım. Küçük kız zamanın ne kadar ne kadar geçtiğini hiç anlamadan saatlerce oyun oynamıştı. Ve sonunda da akşam olmuştu.
<laughs> Çok eğlenceli ya bunlar. <laughs> Aa, zaman ne kadar bu kadar çabuk geçti ya. Akşam olmuş neredeyse. Neyse. Ben de oyuncakları toplayayım. Ay hiçbir şey göremiyorum ya. Ya hiçbir şey göremiyorum. Şurada bir şeyler var. Dur bir. Ay açamadım ki. Tamam. Açtım. Açtım neredeyse. Tamam böyle bir şey açtım. Yanındakini açayım. Ah tamam. Aydınlık olmadı ki. Üf ya. Neyse şunları toplayayım, en azından birazcık önümü görüyorum. E şu oyuncak bende kal. Ben, benle birlikte kalsın. Bu oyuncağı çok beğendim. Tamam şöyle. Aa burada hayvanlar da varmış. Ben daha yeni görüyorum. Çok tatlısınız. Böyle koyayım mı seni? Ay çok tatlı. Çok tatlı. Aa sen de mavisin. Adınız ne olsun ki sizin? Neyse kalın sizi şimdilik burada. Ay, ben de üşüme, ay üşümeye başladım. Şurada uyuyayım bari şimdi. Ha burada böyle bir şey de varmış. Ha bununla uyuyacağım. Tamam çok güzel ya. Üstümü de değiştireyim. Uyuyayım burada. Hmm. Hmm. Ay gerçekten çok yoruldum. Bacaklarım falan koptu ya. Bir an önce evime gidip uyumak istiyorum. Aa, kapımın anahtarı nerede? Bunun önüne bırakmıştım giderken. Neyse ya, Allah'tan elim, elimde yedek anahtarım var. Açayım kapıyı. Tamam, geri cebime koyayım. Hı hı. Evimin ışıkları neden yanıyor? Evimde biri mi var yoksa? <gasps> Bu da kim ya? Bu bir kız çocuk. Bu bir çocuk. Kız mı erkek mi bilmiyorum. Ya çok tatlı, kim ki bu? Nereden gelmiş? Ailesi kim bunun ya? Neyse bugünlük ses çıkarmayayım da uyusun şimdi, uyandırmayayım. Korkuyorum da kalsın şimdilik evimde. Uyanınca, sabah olunca uyanınca kim olduğunu öğrenirim. Şimdilik uyuyayım ben burada. Neyse üstümü de değiştireyim de bir. Şimdi uyuyabilirim.
Hı hı, günaydın bana. Aa, bu da kim ya? Bu da kim? Aa! Aa, aa, gün, günaydın. Aa, sen de kimsin? Sen de kimsin? Sen de kimsin? Çabuk kim olduğunu söyle. Çok korkuyorum. Tamam tatlım, korkma. Ben bu evin sahibiyim. Siz bu evin sahibi misiniz? Bu evde mi siz yaşıyorsunuz? E- evet. Ya ben bu yeri terk edeyim zannetmiştim. Özür dilerim, gidebileyim. Ay yok ya, gitme, kıyamam ben sana. Bu arada senin annen baban kim? Sen neden geldin buraya? Benim annem babam yok ki. Bir tek annem vardı, o da beni attı. Çöpe mi? Evet, çöpe. Tamam canım, uyu, üzülme sen. Bu, peki sen kız mısın erkek misin? Ben senin tulumundan pek ayırt edemedim. Ee, o zaman tulumumu çıkartabilirsin. Tamam, dur çıkartayım ben senin tulumunu. Ay çıkartamadım. Evet. Sen kız mısın? Ee, evet ben pembe saçlı bir kızım. Oha, bir de pembe saçlısın. Çok güzelsin. Çok şirinsin. Beğendiniz mi beni? Evet, çok beğendim. Çok tatlısın. Teşekkür ederim. İsmin ne senin? Bakayım. Ee, aslında benim bir ismim yok. Nasıl yok? Yani bildiğiniz bir ismim yok benim. Ee, bana anneme pis kız diye e, bana hep annem pis kız derdi. Şimdi de bana bu aralar senin bir ismin yok diyor. Yani benim aslında bir ismim yokmuş. Kıyamam ben sana. Sana o zaman ben isim koyayım mı? Olur. Tamam. O zaman senin ismin bundan sonra Bahar olsun. Olur mu? Benim adım mı? Evet. Gerçekten mi? Evet Bahar'cığım. Tamam, ben de size ne diyeyim o zaman? Ee, ben de sen de bana anne de. Sen benim annem misin? Öz annen değilim ama annen sayılırım artık, sonuçta ben sana bakacağım. Gerçekten siz mi bana bakacaksınız? Evet. Birlikte yaşayacağız artık. Hep, hep, hep mutlu olacağız. Gerçekten mi? Tamam tamam anne. Bu arada gerçek isminiz ne? Sizin isminiz var mı? Ha, evet var. Benim ismim Özge. Merhaba Özge anne. Yani anne.
Tamam. Teşekkür ederim güzel kızım. Bu arada şuradaki oyuncakları gördün mü? Evet, ben onlarla oynamıştım. Tamam, dur bakayım yerleştireyim. Ben sana şimdi oyuncakları vereyim. Sen oyun oyna. Ondan sonra e, ben de şey yapayım. E, kahvaltı hazırlayayım, olur mu? Olur. Bu arada sizin bir çocuğunuz var mı? Yani burada çocuk eşyaları falan da var da. E, aslında benim bir çocuğum yok. Ben çok istiyordum çocuk ama e, yok yani. Ben hayvanlarımı almıştım onları. Aa, ama ben giyebilir miyim? Tabii giyebilirsin. Artık da benim bir kızım var değil mi? Bahar var. <laughs> Evet anne. E, buradan kıyafet giyebilir, giyebilirsin. Ne giymek istersin? Tamam bunu. Tamam. Çok tatlı oldun Bahar'cığım. Teşekkür ederim anne. Bir şey değil. Ben de giyineyim. Ben de giysem. Ay kıyafetim buraya uçtu. Şunu giyeyim ya. Çok abartılı şeyler giymeyi sevmiyorum. Bunu giyeyim. Çocuğun yanındayım hem. Tamam. Ya çok uzatmayacağım arkadaşlar. Yemeklerini yerler. Hmm, çok güzel olmuş ya yemekler, değil mi Bahar'cığım? Evet anne. Sen de oyun, oyuncaklarını oynadın değil mi? Kaldırdım çünkü. Evet oynadım. Tamam. O zaman seninle bir dışarı çıkalım mı? Olur. Tamam. Gel bakalım. Ama önce montlarımızı giymemiz lazım. Tamam. Sana da almıştım. Hadi giy bakalım. Maske takalım mı seninle? Neden? Ben bilmiyorum. Gel tak. Bir şey olur, bir hasta olur bu aralar. Sen de hasta mısın? Hmm, bilmiyorum. Tamam. Gel bakalım. Hadi gel bakalım kızım. Kızım ben burada sıra bekleyeceğim. Sen çok sıkılabilirsin. O yüzden birazcık dolaşabilirsin. Dolaşabilirsin. Ama çok uzaklaşma benden, tamam mı? Tamam. Burası uzak mı? Yok, uzak değil ama daha fazla uzaklaşma. Tamam. <laughs> Allah pardon, bir şey getirecektim de. Merhaba. Aa, merhaba. Arkadaş olalım mı? Olur. De sen niye maske takıyorsun? Bilmiyorum, benim annem istiyor. Tamam. Hadi gel seninle oyun oynayalım. Tamam ama annem çok uzaklaşmayalım dedi. Tamam, senin annen kim? Orada. Yani benim annem orada. Hı, tamam. Tamam, çok uzaklaşmayız. Gel. Burası uzak değil mi? Bir de annem yola da çıkmayın demişti. Ya üf, ne yolu ya? Orada yol yok Gem. Gel bak, uzak değil burası. Tamam. Ya burası yol değil mi? Ya değil değil işte, gel ya. Üf, ne korkuyorsun? Tamam. Ay maskem düştü, dur. Tamam hadi gel.
Hı hı, tamam teşekkür ederiz. De Bahar? Bahar neredesin kızım? Bahar. Kızım. Sen bana emanetsin. Kızım neredesin? Bahar. Bahar. Bahar kızım. Aa, araba geliyor. Gel. Aa! Bahar. Bahar.